Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları yolunda her gün daha iyiye. P and G ile Olimpiyat Ateşi başlıyor.
Yıllar yıllar sonra jimnastikte başarılar gelmeye devam ettikçe, madalyalar, şampiyonluklar birbirini izlediğinde tabii ki o dönemki insanlar çok sevinecekler. Ardından da merak içinde şu soruyu soracaklar. İlk madalyamızı kim aldı? Bunun cevabı ise Ferhat Arıcan.
Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunlarında son derece heyecanlı bir an bizim için ve sayın seyirciler, işte ilk jimnastikçi sporcumuz sevgili Ferhat Arıcan. Çok yüksek bir seri gelmek üzere Ferhat Arıcan'dan Olimpiyat Oyunlarında Tokyo'da Tokyo'da Olimpiyat Oyunlarında bronz madalyanın sahibi olmuştu. Hatırlayacaksınız işte bu alette. Evet.
Son derece başarılı. Son derece başarılı.
Ferhat, Ferhat.
Son derece başarılı. Tebrikler Ferhat. Öne çift salto yarım bu. Eh, aynen olimpiyatlardaki gibi söylemek istiyorum. Son derece başarılı bir seri. Tebrikler. Bu, bu seri, bu seri madalya getirir.
Bakın Suat Çelen orada şu anda, bütün Emre Bağcı, bütün yetkililer orada şu anda.
Bu, bu
Ferhat Arıcan yapacağının en iyisini yaptı. Yap, yapması gereken seriyi yaptı daha doğrusu.
her şeyi yaptı, her şeyi yaptı.
Jüri özel ödülü olimpiyat tarihimizde kendi branşında ilk defa bir madalya alan jimnastikçimiz Ferhat Arıcan.
Jüri özel ödülü Ferhat Arıcan'ın oluyor. Alkışlarınızla sahneye geliyor Ferhat Arıcan.
Jimnastikte madalyayı çok küçük nüanslar belirliyor. Kaybetmeden kazanılmıyor. iki bin on altı Rio Olimpiyat Oyunlarında kaybettiğim için belki de Tokyo iki bin yirmide madalya kazandım. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Daha çok kaybettiklerimden ders çıkardım ve hep bir şeyler öğrendim. Dünya Şampiyonası'nda madalya almadan bırakmayacağım. Yaşım otuz ama kesinlikle rakamlara takılmıyorum. Dünya şampiyonu olabilecek kapasitede bir seri yapıyorum. Vücudumu ve fiziğimi formda tuttuktan sonra olimpiyat ve dünya şampiyonu olabilirim. Yaşa ve rakamlara değil, performansıma bakacağım diyerek anlatıyor İlk madalyasının hikayesini Ferhat Arıcan. on on beş yıl önce ben jimnastikçiyim dediğinde kaç barfix çekiyorsun sorularına maruz kalıyordu Ferhat. Şimdi ise Ferhat'a şu soru soruluyor. Peki Paris iki bin yirmi dörtte neler yapacaksın? Gelin bu sorunun cevabını bir de kendisinden, Ferhat Arıcan'dan dinleyelim.
Ferhat Arıcan, bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir'de doğdum.
Çocukluğum ellerimin üzerinde yürüyerek, duvarlara tırmanarak geçti. Haylaz bir çocuktum. Bu özelliğimi keşfeden beden eğitimi öğretmenim sayesinde on yaşımda jimnastik ile tanıştım. Sonrasında jimnastik hayatım oldu. Ülkemiz ve kendi adıma çok değerli başarılar elde ettim. Birçok kez ilke imza attım. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında üst üste iki defa Avrupa şampiyonu oldum. Jimnastik literatürüne geçmiş iki hareketim var. iki bin on altı yılında Rio'da gerçekleşen olimpiyat oyunlarında yarışarak Cumhuriyet tarihinde ülkemizi olimpiyat oyunlarında ilk kez temsil eden ilk erkek jimnastikçi oldum. Bir sonraki olimpiyat oyunlarında Tokyo'da bronz madalya kazanarak ülkemiz tarihinin jimnastikteki ilk olimpiyat madalyasını kazandım. Mesleğime Göztepe Spor Kulübü ve milli takımımızın kaptanı olarak gururla ve büyük bir zevkle devam ediyorum. Olimpiyat oyunlarında ülkemize ilk jimnastik madalyasını getirdiğim için çok gururluyum. Hayatımda birçok kez ilke imza attım ama bu belki de işlerinde en önemli olanıydı. Bizim ülkemiz bir spor ülkesi. Bunu her yıl farklı yarışmalarda kazandığımız madalya sayılarından bile anlayabilirsiniz. Geçtiğimiz yıllarda röportajlarımda hep şu ifadeyi kullanırdım. Türkiye jimnastiğin yükselen yıldızı. O takım artık yükselen bir yıldız olmanın yanında jimnastik branşında tüm dünyada söz sahibi bir takım. Tokyo'da ben madalya kazanarak o kapıyı açtım. Eminim ki Paris'te en iyi mücadeleyi verip olimpiyat oyunlarında yeni madalyalara ekleyeceğimize inancım tam. Bunun için çok planlı çalışıyoruz. Ee, yoğun bir kamp takvimimiz var. iki bin yirmi dördün tüm planlamalarını olimpiyat oyunları için yapıyoruz. En iyi halimizde Paris'te olacağız ve ülkemize yeni gururlar yaşatacağız. Ben jimnastiğe biraz geç yaşlarda başladım. on yaşında bir okul günü beden eğitimi öğretmenim beni ellerimin üzerinde yürürken görüyor ve hemen ailemle iletişime geçiyorlar. Aslında e, başlangıcım biraz tesadüf. Tabii sonrasında hep çok çalışma var. Jimnastiğe akranlarıma göre çok daha geç bir yaşta başladığım için kariyerim ilk zamanlara göre hep eksiği kapatmakla geçti. Hep çok çalıştım. En iyisi olmak ve akranlarıma yetişmek için başka çarem yoktu açıkçası. Bu süreçte hep bunlarla meşgul olduğum için bana e, bu veya şu sporcu ilham oldu demem pek doğru olmaz. Kendi kendimin ilhamı oldum diyebilirim. Türkiye kesinlikle bir spor ülkesi. Her yıl diğer tüm branşlarda kazandığımız madalya sayıları bile bunun bir kanıtı. Özellikle son yıllarda yapılan yatırımlar, hizmete giren tesisler ve sporcu yetiştirmekte ilkeleriyle ülkemize spor bambaşka bir noktaya geldi. Ee, çok uzağa gitmeye gerek yok. Tokyo'da gerçekleşen olimpiyat oyunlarına bakın. Ee, on üç madalyayla rekor ve birçok ilk. Bu gurur tablosu hepimizin eseri. Bu eserde tüm sporcularımızın imzası var.
Jimnastikte harika bir jenerasyon yakaladık. Takımımızda bireysel olimpiyat madalyası, dünya ve Avrupa şampiyonluğu ve birçok yarışmada önemli başarılar kazanmış isimler var. Ayrıca son üç Avrupa şampiyonasında takım olarak iki gümüş, bir bronz madalyamız var. Yani takım olarak da hep kürsüdeyiz aslında. Umuyorum ki bu başarılar artarak devam edecek ve bu güzel spor ülkesine katkı vermek için biz de üzerimize düşeni yapacağız.
Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları yolunda her gün daha iyiye. P and G Olimpiyat Ateşi'ni sundu.